Mayıs'ta ektikleri lahanaları şimdi hasat ediyorlar. Erzurum'da lahana hasadı başladı. Bu sene verim yüzleri güldürüyor.
Erzurum'un meyve ve sebze deposu Söğütlü'de lahana hasadı başladı. Burada hasat edilen lahanalar Türkiye'nin birçok iline gönderiliyor.
Recep Laçin, Erzurum'un Aziziye ilçesine bağlı Söğütlü mahallesinde üreticilik yapıyor. Laçin yarım asırdır bu işle uğraşıyor.
elli sene var. elli, altmış. Yani ömrüm böyle geçti.
Mayıs ayında başlıyor lahananın hikayesi.
Lahanaları ekmeye Mayıs'ın sonuna yakın o aralarda Mayıs'ın başında başlıyoruz. Eylül'ün yirmisinde, yirmi beşinden sonra sökmeye başlıyoruz.
Tohumları da yerli. Kendi lahanalarının kökünü tohum olarak kullanıyorlar.
Lahananın hasatını kendimiz yapıyoruz. Tohumunu da kendimiz çıkarıyoruz. Lahananın kökünden çıkarıyoruz. Getirir bir yere ekirik. O maşala gibi, maşala diyoruz biz ona. Maşalaya, maşaladan sökürük. Ondan sonra getirir tarlaya ekirik.
Söğütlü genelinde bir sezonda yaklaşık dört yüz bin lahana üretiliyor. Bu lahanalar bölge illerin sofralarına ulaşıyor.
Beş.
Söğütlülü üreticiler bu yılki verimden oldukça memnun.
Bu seneki verimden sağlam, güzel çıktı. Çok memnunuz. Önceki sattığımız zaman da şeysiz satırıq yani. Keyifli olarak satırıq.
Fiyatlar da her iki tarafı güldürecek boyutta. Boyutuna göre kırk liradan başlıyor.
Toplu zaten satıyoruz. kırk liradan başlıyor, lahanasına göre satıyoruz. kırktan başlıyor, kırk beşten, elliden işte öyle gidiyor.